Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar.
Hemşirelik mesleği toplumsal ihtiyaçlardan doğan insan sevgisi, özveri, sabır ve hoşgörü kavramlarını içinde barındıran çok yönlü bir meslek grubudur. Sağlık ordusunun önemli bir parçasını oluşturan tüm hemşire arkadaşlarımızın ve geleceği, geleceğin hemşiresi öğrencilerimizin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız. Bizleri bu güzel günde yalnız bırakmayan, bu güzel günü bizim için organize eden Belediye Başkanımız Adem Murat Yücel'i de tüm sağlık çalışanı arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunuyorum.
E, hemşirelik günü gibi e, sizlerin e, bu anlamlı gününde bir arada bulunmaktan e, ve bu akşamı bizlere hediye eden, bu güzel organizasyonu sağlayan ve Alanya'daki bütün sağlık çalışanlarına yönelik olmasını e, temenni ederek bizleri bir araya getiren belediye başkanımıza ben buradan sizler adına, kendim adına ve kendi kurumum adına teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız salgın döneminde özellikle bizim kurumumuza olağanüstü destek veren, ne zaman bir talebimiz olsa hiçbir zaman için bizi kırmadı. Bu zorlu süreçte her zaman bizim yanımızda olmuştur.
Hemşirelik mesleği e, özveri, saygı, e, insana değer vermeyi gerektiren kavramlarla birlikte e, eleştirel düşünebilme, problem çözebilme, analitik düşünebilme e, gibi, e, bağımsız karar alabilme gibi e, bazı becerileri de gerektirmektedir ve bilimsel bilgiyle yapılabilen profesyonel bir meslektir.
Bu akşam programımızda sağlık teşkilatlarımızın farklı kademelerinde görev yapan siz kardeşlerimizle birlikte olmanın bahtiyarlığı içerisindeyim.
Sağlıkçılarımızın son iki yılımıza damgasını vuran koronavirüs sürecince gerçekten meşakkatli, son derece zor günler geçirdiler. Haftalarca evlerine gidemeyen, çocuklarının yüzünü göremeyen, sevdikleriyle ancak telefon ekranlarında hasret gideren kardeşlerimiz oldu. Yine bu salgın döneminde pek çok bilim insanımızı, sağlıkçımızı, ülkemizin yetiştirdiği birçok değerleri kaybettik. Vazife esnasında vefat edenler başta olmak üzere salgın nedeniyle kaybettiğimiz tüm sağlık çalışanlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlık çalışanlarımızın bu zorlu süreçleri, mücadelelerini ve gösterdikleri fedakarlıklarını asla unutmayacak, daima şükranla, minnetle yad edeceğiz. Çok şükür yine eski günlerdeki gibi bir aradayız. Hemşireler Haftası vesilesi pandeminin ardından moral ve motivasyon vermek adına düzenlediğimiz programımıza teşrifleriniz için her birinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bana kalan bir yerde, sensiz düşlerim nerede? Konuşulan her şey boş, herkes farklı dillerde. Biliyorsun zor anlarda kaçtığım o yer var ya. Yine çıktım aynı yola, sen de gel biraz sonra. Niye küsersin sen aşka? Çok zor kalbin attıkça. Kişi kadar varız. Burada bulunan herkes, eller baş üstünde. Harikasın. Giden gelir mi sandın? Anma arkadaş. Giden gelir mi sandın? Aldandın, boşa yandın. Bırakıp gitti seni, niçin ismini andın? Duyamadım. Helal olsun. Giden gelir mi sandın?
Onu da alayım. Ver abi.
Eğer bugün sağlıklı günlere kavuştuysak, güzel günlere kavuştuysak buradaki arkadaşlarımızın emekli, emekleri çok. Onun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun tekrar.
Yolunu hani satın alınan.